Savaş çıksa ne yaparsın?
Kaçarım valla, ne yapayım?
Hiçbir şey yapmam.
Zaten prenses olmuşlar. Kaçarım diyen var mı ki hala?
Bu ülke için ölmeye razıyım. Savaşılacağına değer olduğunu düşünüyorum bu ülkenin.
Dünyada bizden baş edebilecek bir ülke yok. Yani bir çıksınlar da görek.
Ben anti-militarist bir insanım. Bence yatırımların eğitime, sağlığa, başka taraflara yönlendirilmesi lazım. Boş martabal bence yani bu.
Ya kaçmaya bakabiliriz. Amerika ile savaşırsak farklı, başka yerde savaşırsak farklı. Şimdi durumlarına göre değişir.
Yok onunla olursa öyle, bundan olursa öyle olur mu ya? Hepsiyle savaşırız.
Ülkem için savaşırım yani.
Büyük çoğunluğu bu ülkenin aptal insan ve uğruna savaşmaya değmeyecek insanlar.
Ben şahsen bu ülke için savaşılacağına değer olduğunu düşünüyorum bu ülkenin. Hani o yüzden gerekli antrenmanla herkes asker olabileceğini düşünüyorum. O yüzden şahsen hani gerekli eğitimleri alıp gitmek isterdim. Oranın tabii ölüm var, kalım var, orasını yukarısı biliyor ama gitmek yani oranın ortamı çok farklı ama gerçekten hani bu ülke için ölmeye razıyım.
Ne yapacağım? Savaşırım. Vatansever insanlarız sonuçta.
Peki Türk ordusu sence güçlü mü yeterince?
Yeterince güçlü. Elinden geleni yapar. Tuttuğunu koparır yani.
Teşekkürler.
Sağlık okuyorum. Cephelerde yaralı askerleri iyileştirmeye elimden gelince yardımcı olurum.
Evimde otururum, bana kadar ulaşmasını beklerim. Baktım benim de savaşmam gerekiyor. Savaşırım, kaçmam yani. Öyle yani.
Yani savaşsa neden kaçalım? Ülkemiz için her şeyi yaparız tabii ki de. Elimizden geldiği kadar meydana çıkarız. Zamanında da yaptık 15 Temmuz'da. Gösterdik kendimizi. Küçüktüm ama çıktım yine. Ben şeye doğru gitmiştim. Köprünün oraya doğru gitmiştik. Öyle.
Peki kaçarım diyen erkekler için ne düşünüyorsun?
Yani zaten prenses olmuşlar. Kaçarım diyen var mı ki hala? Nereye kaçıyorlarmış? Bu toprakları kolay kolay bırakıp kaçmayız.
Ülkemizi savunuruz, ne yapacağız?
Peki Türk ordusunun gücünü yeterli buluyor musunuz?
Buluyoruz. Özellikle son gelişmeler hoşumuza gidiyor.
Mesela?
Hava teknolojisi, uzay teknolojisi olabilir. Savunma sanayi güzel, gayet güzel. Takip ediyoruz.
Hangilerini takip ediyorsunuz? Neler yapıldı mesela?
İnsansız hava araçları hoşumuza gidiyor. Aslında başka şeyler de söylemek isterim ama tasvip etmesek de güzel şeyler yapıyorlar.
Savaş çıksa ne yaparsın?
Kaçarım.
Aa, neden? Türk ordusunun gücünü yeterli buluyor musunuz?
Kesinlikle buluyorum.
Savaş çıksa ne yaparsın?
Kimle savaştığımıza da bağlı tabii de büyük ihtimalle ya kaçmaya bakabiliriz büyük ihtimalle. Ne yapılacak başka savaşta? Zaten şimdi bedelliğimi yatırdım. Askerde olursam savaşacağım. Daha yapabilecek bir şeyim yok. Yani
Askerde olmasam mesela.
Askerde olmasam.
Savaşırız ya.
Durumuna bağlı.
Savaşırız.
Bakalım. Amerika ile savaşırsak farklı, başka yerde savaşırsak farklı. Şimdi durumlarına göre değişir.
Her türlü savaşırız ya. Olur mu şey?
Babanız Savaşırız diyor.
Her türlü savaşırız.
Babam savaşırsa Biz de gideriz o zaman.
her türlü gireriz. Tabii ki gireriz. Her türlü abi. Vatanımız bir tane.
Öyle yok onunla olursa öyle, bundan olursa öyle olur mu ya? Kim gelirse gelsin abi. Hepsine gideriz yani. Hepsiyle savaşırız. Yani soru bu soru değil aslında. Yani herkes savaşır yani. Türk olan herkes savaşır. Ha diğer Türkiye'de olup da diğer hani vatandaşlık alanları bilmiyorum. Ama kendini Türk olarak hisseden Türk, hakiki Türk vatandaşları savaşır yani.
Peki Türk ordusunun gücünü yeterli buluyor musunuz?
Ya kime karşı yeterli buluyor muyum? Şimdi Türk ordusu dünyada Çin ordusu var, Rus ordusu var, Amerikan ordusu zaten bir numara. Türkiye'de tabii kendi çapında ilk dünyadaki en kuvvetli ilk 10 ordulardan bir tanesi. Yani insani gücü olarak da çok kuvvetli, teknolojik donanım olarak da son derece kuvvetli. Yani şey diyorlar sadece işte Amerika bize F-35'leri vermezse onlar da F-35 olursa falan. Belki bunlar çok şeyler değil. Klavyeden herkes istediğini yazıyor sosyal medyada ama gerçeğe gelince pek öyle olmaz. Kolay kolay cesaret edemezler. Türkiye zaten NATO ülkesi. Her türlü şey yapamazlar. Yok İran bize şey yapar. Hiçbir şey yapamaz. İsrail gelir mi? Gelemez. Biz NATO ülkesiyiz. Gelemezler. Başka bir sorunuz var mı?
Biraz önce konuştum, bir beyefendi o F-35'lerden bahsetti. Onlar olmazsa hiçbir şey yapamayız falan dedi.
Ya yok yok yok, öyle bir dünya yok ya. F-35'in yoksa eğer NATO ülkesisin. Sana o F-35'ler gelir yani ülkene. NATO ülkeleri de Türkiye'ye kolay kolay yani kimse kimseye savaş açamaz. Berabersin zaten. Niye savaş açasın ki? Türkiye tek başına kalmaz zaten.
Savunma sanayimizi beğeniyor musunuz?
Savunma sanayine çok yatırım yapılıyor. Evet, gayet güzel. Yetişmiş eleman konusunda da yatırım yapıldığına inanmak istiyorum. Şu anda öyle bir bilgim yok ama inanmak istiyorum o konuda da. Savunma olarak iyi.
Ben anti-militarist bir insanım. Ben savaşmak yerine sevişmek taraftarı olduğum için ve hükümet şu an tamamen işte militarizmle, silah gücüyle falan kendi şeyini yapıyor, propagandasını yapıyor. Bence yatırımların eğitime, sağlığa, başka yönlere, başka taraflara yönlendirilmesi lazım. Boş martabal bence yani bu şey. Efendim önemli olan soft güç dediğimiz. Yani sözün, fikrin, duruşun gücüdür. Öyle, o öbür işler hep Kuzey Kore işleri. Silahla, füzeyle falan bu işler olmaz.
Ama askeri güç de gerekmiyor mu? Bir ülkenin gücü önemlidir.
Gerekmiyor. Akıl gerekiyor, kültür gerekiyor. Bunlar gerekiyor.
Dua ederim ilk başta, baktım dualarda bir yere kadar fiziksel bir şeyler yapılması gerekiyor. O zaman biz de varlığımızı gösteririz sahada yani ülkemiz için ablacığım.
Savaş çıksa kuşanırım abla, herkesi öldürürüm.
Karşıdaki herkesi demek.
Karşıdaki herkesi demek istedim. Yani bir tane bile canlı insan kalmaz burada. Türkler çok güçlü. Ben hepsine inanıyorum.
Türk ordusunun gücünü yeterli buluyor musun?
Fazlasıyla. Çok fazla hem de. Herkese güveniyorum, herkese inanıyorum. Savaş çıksa biz her türlü çıkarız bu işin içinden.
Savaş çıksa ne yaparım? Savaşırız. Ne yapacağız?
Kaçarız diyenler var. Ne düşünüyorsun?
Vatanı bırakıp gitmek olmaz ya bence. Bırakmamalı insan.
Savaşmalı yani. Askere gidiyorlar. Boşuna mı?
Savaş çıksa askerliğimi yaptım, savaşırım.
Diyorsun.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Düşünelim.
Burada mı? Orta Doğu'daysa bütün Orta Doğu'yu yakarım büyük ihtimal, öyle düşünüyorum.
Neden?
Araplar çünkü.
Arapları sevmiyorsunuz.
Sevmiyorum. Geçmişten bir nefret var.
Başka bir ülkeye çıksa?
Yine savaşırım. Yani ülkem için her şeyi yaparım yani.
Savaşırdım büyük ihtimalle. Yani kaçmazdım. Vatanımız için her şey yapabiliriz bence.
Ben de ya elimden geldiği kadar cephede olmasa da en azından savaşanlara yardım etmek için şeyler yapmaya çalışırdım elimden geldiğince.
Savaş çıkarsa direkt hemen memlekettekilerin hepsini alıp direkt Kıbrıs'a yerleşirim.
Ay neden?
Yeter artık, savaştan bıktık, bu işsizlikten bıktık. Gider biraz da kafamızı dinleriz artık.
Diyorsunuz.
Ya aynen öyle.
Peki sizce Türk ordusu yeteri kadar...
Ya zaten savaş çıkmaz. Şaka bir tarafa da savaş çıkmaz. Çıksa da zaten bizim devletimiz her türlü güçlü. Yani dünyada bizden baş edebilecek bir ülke yok. Hiçbir şekilde. Yani onlar sadece kendi kendilerini kandırıyor. Başka bir şey değil yani. Laflarını söylüyorlar, geri çekiliyorlar. Yani bir çıksınlar da görek. Bir çıksınlar görelim. Bakalım ne oluyor. O zaman görürler yani ne yaptığımızı. Şimdi hiçbir şey demiyoruz ya. Bekliyoruz biz. Süreç ne zaman olursa o zaman gereğini zaten herkes yapar. Ben eminim yani. Ben hem devletime hem milletime her türlü güveniyorum. Zaten Türk ordumuz da güçlü. Allah'ın izniyle evvel Allah alırız da yani. Gelsinler görelim.
Savaş çıksa biz ne yapardık? Biz de kaçardık. Açık sözlü olayım.
Ben de açık konuşmak istiyorum. Arkadaşın da dediği gibi. Şimdi burada bu röportajı yaptığınız 100 kişiden 99'u savaş çıksa ülkem için savaşırım der. Orası ayrı ama gerçekten kaçı bu ülke için savaşır ki? Hani konuşanlardan hiçbirinin ben savaşa gideceğini gerçekten düşünmüyorum. Ayrıyetten şöyle bir şey de var. Ben vatanımı, ülkemi ne kadar sevsem de bu ülkenin insanları için bir şey yapmam açıkçası. Çünkü yani açık konuşayım, ben bu toplumun insanlarını sevmiyorum. Gerçekten büyük yoğunlukta, büyük çoğunluğu bu ülkenin aptal insan ve uğruna savaşmaya değmeyecek insanlar. Yani ülkenin insanı için savaşmam açıkçası. Vatanımı ne kadar sevsem de bu ülkenin insanları için ben kılımı bile kıpırdatmam. Onu söyleyeyim. Vatanımı seviyorum. Orası ayrı ama sonuçta benim yapacağım şey vatana hizmet değil. Bu ülkedeki hani bizi savaşa gönderen üst mertebedeki insanlara hizmet olacak. Onlara da böyle bir hizmet vermek istemiyorum. Dolayısıyla savaşmayı da pek yani o gözle bakmıyorum. Zaten genel olarak savaşı da seven bir insan değilim. Hiçbir zaman savaşa iyi gözle bakmamışımdır. Bazı insanlar işte mesela örnek vermek gerekirse Türk için savaş düğündür. Yok işte savaş bizim kanımızda olan atalarımızdan geçen bir şey falan derler. Kendilerini böyle överler, gururlandırırlar. Lakin dediğim gibi savaşa çok mantıklı bir gözle bakmıyorum. Burada gelip de ben ülkem için savaşırım diyen 100 kişiden 99'u da evet ben savaşırım derse de 99'unun da gerçekten savaş olursa kaçacağını düşünüyorum.
Her Türk genci savaş çıksa eline yaşlısı, ihtiyarı, genci demeden silahını alır, vatanını savunur. Vatanını terk etmez, gitmez. Bizim insanımız öyledir.
Bütün varıyla gücüyle vatanını savunur. Bir adım geriye gitmez. Şehit olur, başka bir yere gitmez. Ama vatanın bir karışını da başkalarına bırakmaz, terk etmez.
Türk ordusu her zaman güçlüdür. Her zaman güçlüdür. Savaş çıksa ne yaparım? Savaşa çağırırlarsa giderim. Yaşım 77. Giderim yani.
Türk ordusunun gücünü yeterli buluyor musunuz?
Yani illa ki tabii Türk ordusu her zaman yeterlidir. Dünyayı meydan okur.
Savaş çıksa ne yaparsınız?
Yani görev olduğu zaman illa ki gideriz yani. Önce vatan sevgisi.
Tartışılır durumda şu anda.
Aa, neden?
Bence kamuoyu araştırmalarında eskisi kadar güvenilir olmadığı algısı oluştu. Ordumuz sanki önceleri çok daha güçlü idi. Şu an biraz sanki eskisi kadar etkili olmadığını düşünüyorum.
Savaş çıksa ne yaparsınız?
Çıksa her vatandaş gibi ülkenin yanında olacaksın. Yani ülkenle birlikte olacaksın. Aksi düşünülemez ki. Yani bu ülke varsa hepimiz birlikte varız. Eksilerimizi artılarımızı tartışacağız ama savaş döneminde bunlar tartışacak konular değil elbette ki. Kayıtsız şartsız tarafız.
Türk ordusunun gücünü yeterli buluyorum ama hava kuvvetlerinde çok ciddi bir eksiğimiz olduğunda aşikar. F-35'leri alamadıktan sonra yerine de yenisini koyamadık. Son 15-20 yıldır Türk Hava Kuvvetleri'ne herhangi bir alım olmadığından dolayı hava kuvvetleri açısından şu an bölgede zayıfız.
Ama biz üretiyoruz. Kaanlar var, şeyler var, İHA'lar, SİHA'lar.
Neler? İHA'lar, SİHA'lar bir F-35'te karşılaştırılabilir mi? Yani bir İHA, bir SİHA F-35'e ne yapabilir ki?
Kızıl Elma var, Kaan var.
Kaanlar daha şu an prototip, onun gelişebilmesi için minimum 15 yıl daha gerekli. Yani Kaan'ın üretilmesini destekliyoruz. Ama çok daha yolun başında Kaan'ın belli bir aşamaya gelebilmesi için 15 yıl geçmesi gerekiyor. Bu 15 yıl aralığında da şu an işte Yunanistan şu an bizim mesela bizden hava üstünlüğünü ele geçirmiş durumda. Kara kuvvetlerinde herhangi bir sıkıntımız yok. Yani şu an bölgedeki hiçbir kara kuvvetleri bizim kara kuvvetlerimize baş edemez ama hava kuvvetleri işte şu an son işte İsrail, İran Savaşı'nda da gördük. Yani hava kuvvetleri olmadıktan sonra kara kuvvetlerin çok da bir şeyi olmuyor. Yani kara kuvvetlerin olabilmesi için birinin gelip bizim topraklarımıza saldırması gerekiyor karadan. Bunu yapmazlar ama havadan bunu yapacaklar. Havadan yaptığında da biz kara kuvvetleri ne yapacak? Elindeki G3'lerle ateş mi edecekler uçaklara? Yani biz hava kuvvetlerini halletmeden kara kuvvetleri ne kadar güçlü olsa da bu işi çözemeyiz.
Ben burada yaşamıyorum, değerlendiremem.
Aa, nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da yaşıyorum. Ha ordu olarak burası daha güçlüdür. Almanya'da senelerden beri orduyu bağımsız hale, etkisiz hale getirdiler. Hepsi değerlendirdiler, hepsi çürük çıktı çoğu şeyleri. Şimdiden yeniden bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra yeniden ele aldılar. Büyük yatırımları var şimdi bu Askeriye değil.
Ama onlar yapana kadar Türk ordusu...
Artık Türk ordusu ilerler. Öyle diyelim.
Savaşırım yani. Ama silah olması lazım tabii elimde yani.
Seviyor musun ülkeni?
Çok. Seviyorum yani.
Peki siz ne yaparsınız savaş çıksa?
Vallahi ben de savaşırım. Ülkem için savaşırım yani.
Ne yaparız? Silahlanırız. Ateş edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya öldüreceğiz ya da kaybedeceğiz. Başka şey yok.
Peki Türk ordusu sence yeterince güçlü mü?
Bence güçlüdür ya. Niye güçlü olmasın? Kürtler arkalarında olduğu sürece bence güçlüler. Öyle düşünüyorum. Kürtler. Biz aynı bayrağın altında yaşıyoruz sonuçta. Öyle olması lazım.
Nerelisin?
Mardinliyim. Ülkemizi severiz ya, Allah şükürler olsun. Elhamdülillah Müslümanız.
Bence çok güçlü ama yani söylenildiği kadar güçlü olduğuna inanmıyorum. Sıralamaya koyuyorlar ya işte ilk onda falan filan diye, inanmıyorum.
Peki savaş çıksa ne yaparsınız?
Savaşırım tabii ki de. Yani kendi ülkem için savaşırım tabii ki. Yani biz bir yere gidemeyiz zaten. Bizim dostumuz yok ki. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.